Merhaba çocuklar, sizlerin sağlığı için zorunlu olarak verdiğimiz bu tatilde sizlerle birlikte matematik dersi işliyoruz. Konumuz kesirler. Bir varlığın kendisine bütün denir. Varlığın bölünmemiş haline bütün diyoruz. Buna tam da diyebiliriz. Bütün bir çilek, bütün bir elma. Bir bütünün eş parçalarından her birine yarım denir. 2 yarım bir bütün eder, 4 yarım 2 bütün eder, 8 yarım 4 bütün eder. Bir bütünün 4 eş parçasından her birine çeyrek denir. Bir bütünde 4 çeyrek vardır. 4 çeyrek bir bütün eder, 8 çeyrek 2 bütün eder, 12 çeyrek 3 bütün eder. Hep birlikte sorulara bakalım. Sen de benimle birlikte defterine yaz ve çöz. Şimdi birlikte soruları çözelim. Birinci sorumuz, aşağıda verilen şekillerden yarısı taranmış olan şekil hangisidir? Söyleyin. Şekilleri şimdi inceleyeceksiniz çocuklar. Bu şekillerden tam olarak 2'den eşit olarak bölündüğünü gördüğünüz şekil hangisidir? Bu C şıkkında görüyoruz. Bu soruda doğru cevap C şıkkıdır. İkinci sorumuz, 2 yarım elma kaç bütün eder? 2 yarım elma bir bütün elma eder. Üçüncü sorumuz, 3 bütün elmayı ortalarından ikiye bölerek her bir çocuğuna yarım elma veren bir annenin kaç çocuğu vardır? Yarım elmaları saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yarım eder. Bu annenin 6 tane çocuğu vardır. Dördüncü sorumuz, annesinin yaptığı pastayı 4 eşit parçaya bölerek bir parçasını yiyen Aslı ne kadar pasta yemiştir? Şekli de incelediğiniz gibi 4 eşit parçaya böldüğü pastanın bir parçasını yediği zaman çeyrek pasta yemiştir. Beşinci sorumuz, aşağıdaki bardaklardan yarısı dolu olan bardağı işaretleyiniz. Bu bardakları incelediğiniz zaman çocuklar, bardağın eşit olarak bölündüğü şık B şıkkı olarak görüyoruz.
Altıncı sorumuz, yarısı 4 olan sayının 5 fazlası kaç eder? Buna bir şekil çizdiğimiz zaman yarısına 4 verdiğimiz zaman eşit olduğu için diğer yarısı da 4'tür. 2 tane yarımı topladığımız zaman 8 ediyor. Bu 8'in 5 fazlası da 13 eder. Yedinci sorumuz, çeyreği 3 olan sayının 7 fazlası kaçtır? Bir bütünde 4 çeyrek vardır. 4 tane çeyreği topladığımız zaman 12 sayının tamamını 12 olarak buluyoruz. 12 artı 7 o da eşittir 19 eder. 8. sorumuz, yarısı 5 olan sayının 13 fazlası kaçtır? Bir bütünde 2 yarım vardır. 5 artı 5 10. Sayının tamamı 10'dur. 10 artı 13 eşittir 23'tür. 9. sorumuz, yarısı 2 olan sayı ile yarısı 3 olan sayının toplamı kaç olur? Yarısı 2 olan sayının biliyoruz ki yarısı 2 ise diğer yarısı da 2'dir. 2 artı 2 eşittir 4 eder. 4 eder. Yarısı 3 olan sayının diğer yarısı da 3 olacağı için 3 artı 3 o da eşittir 6 eder. İkisinin toplamı 4 artı 6 eşittir 10 eder. 10. sorumuz, çeyreği 4 olan sayının 12 eksiği kaç eder? Bir bütünde 4 çeyrek vardır. 4 tane 4'ü topladığımız zaman 16 sayısını buluyoruz. Sayının tamamı 16'dır. Çeyreği 4 olan sayının 12 eksiği dediğimiz zaman sevgili öğrenciler çıkarma işlemini yapacağız. 16 eksi 12 o da eşittir 4 eder. Kesirler konusunda öğreneceğimiz konular bu kadar. Siz de bu tatil sırasında buna benzer problemler kurup kendiniz çözebilirsiniz. Başarılar diliyorum.